Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin vel ahirin. Medet ya Resulallah, medet ya meşayna ashab-ı Resulullah sallallahu ikram. Destur ya Mevlana Şeyh Nazım el-Hakkani medet. Destur ya Mevlana Şeyh Mehmed Adil el-Hakkani medet. Tarikatın as-sohbe vel hayru fil cemiyye.
Amin.
Allah Celle Celaluhu insanoğluna bir seçim hakkı vermiş. Biz diyor dünyadan isteyene dünyadan, ahiretten isteyene ahiretten nimetler veririz. Dünyadan nimetler, dünya nimetlerine talip olanlara ahiretten hiçbir fayda yoktur diyor. Dünya nimetlerine baskın olarak kalbinde yüklü olarak sen bu böyle gezersen ahiretten hiçbir nasip alamazsın demiş Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de. Şimdi ikisini bir arada götürmeye çok niyetliyiz biz. Kalben. İkisini bir arada götüremezsin diyor. Sana ne buyurmuş? Dünyadan isteyene dünyadan, ahiretten isteyene ahiretten veririz. Ama dünyayı isteyenlere ahiretten bir nasip vermiyoruz demiş Allah Celle Celaluhu. Sen ahiretin için çalışacaksın. Dünyanın içinde çalışacaksın ama dünyanı da ahiret için çalışacaksın. Eğer bu dünyada firavunların talip olduğu hayata talipsen ahirette sana hiçbir nasip yok. Demek istenen bu. Firavunlar dünya mirası bıraktı. Peygamberler ahiret mirası bıraktı. Bir gün Hazreti Ali radıyallahu anh yürürken böyle sokaklardan koşun koşun mescitte dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin mirası dağıtılıyor dedi. Bu dünya yani miras olarak bıraktıkları dağıtılıyor dedi mescitte. Tabi dünya ehli, ahiret ehli kim varsa hepsi koştu gitti. Baktılar içeride hiçbir şey dağıtılmıyor. Biraz Kur'an okuyan kişiler var. Zikir yapanlar var. İlim meclisi kuranlar var. Mescitte ne olur zaten? E dediler sonra Hazreti Ali Efendimiz'e radıyallahu anh, hani miras dağıtılıyordu? E doğru dedim işte miras dağıtılıyor. Orada Kur'an-ı Kerim okunuyor. Zikir yapılıyor. İlim meclisi kurulmuş. Miras bu zaten. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize başka bir miras bırakmadı. Bıraktığı miraslar Allah'a yakınlaştıracak olan ameller. Kişi talip olduğu şey bu olması lazım. Sen ahiretini mamur etmek için çalışırsan Allah Celle Celaluhu senin dünyalık işlerini toparlar. Ama sen dünya mamur olsun deyip dünya işlerini ahiret işlerinden önce tuttuğun kadar Allah katında kıymet kazanıyorsun. Yani ne kadar kıymetin olur? Sen önceliği dünya tutmuşsun. Ahiretliği sona bırakıyorsun. Her zaman ikinci plan. İşte kırk yaşına geleyim de namaza başlarız. Sanki kırk yaş garanti. İşte Şu olsun da ne diyor adam işte? Şu işin bitsin de namaza durayım. Şunu yapayım da ondan sonra şunu yapayım. Her zaman önce birinci seçenek dünya, ikinci seçeneğimiz ahiret olmuş. Yani bunları azaltmak lazım. Yavaş yavaş. Birden azaltamayabilirsin. Ama yavaş yavaş azaltacaksın ki ahiretten nasiplenenlerden ol. Sen ahiretten nasiplenmek istemiyorsan tabii dünyayı tercih edebilirsin. Dünyalık işler tatlı geliyor insana. Neden tatlı? Peşin. Hemen veriyorlar karşılığını. Karşılığını hemen aldığın için peşin geliyor yani. Dünyada kazandığın için bir şeyleri ahiret sana uzak geliyor. Çünkü iman noksani, noksaniyeti var yani. İmanın tam olsa aynı o sana patronun para verdiği gibi veya o dünyalık işten kazanacak şeyin ne varsa kazanacak olduğun şey gibi ahiret nimetlerinin de geleceğine iman etmiş olsan tercihin ne olurdu? Ahiret olurdu. Çünkü dünyanın yanında ahiret bir yol azığı gibidir diyor yani. Ahiretin yanında dünya, pardon. Ahiretin yanında dünya bir yol azığı gibidir. Çok az bir, çok azdır diyor yani. Yol azığı olarak sen ne bir yere giderken ne götürüyorsun yanında? Evini götürüyor mu? <laughs> Götürmüyor değil mi? Bir valizi götürüyor. Götürürsen kim onu da götürmüyor. Yani ahirete kıyasla e demek ki insan dünyalık nimeti aldığın gibi ahiret nimeti de hemen alacağını düşünse ve buna bu şekilde iman etmiş olsa ahiretlik nimetleri çok çok önde tutar yani. Ki dünya, dünya ahiretin yanında hiçbir şey. Elhamdülillah Allah Celle Celaluhu bize güzel nimetlerle donatmış. Bize bu dünyada İslam kapısını açmış. Ey insanlar buyuruyor. Dünya hayatı sizi aldatmasın. Başka bir ayette. O şeytan şöyle diyor ayetin başında. Muhakkak ki Allah'ın vaadi gerçektir. Ve dünya hayatı sizi aldatmasın. O aldatıcı şeytan size Allah'ın rahmetiyle, keremiyle aldatmasın diyor. Allah'ın rahmetiyle insanı çok çok kere aldatıyor. Rabbim beni affeder. Günahlarımı siler. İleride tövbe ederim. İleride şunu yaparım. İşte dediğim gibi yani hep öteleme. Ama bu ötelemeler sende kalpte bir karargınlık getirecek. Emin ol. Çünkü ahiret işlerini her nefesinde Allah'ı zikretmeyi kendine alıştırmazsan, her nefesinde Rabbini bulmaya bir yol aramazsan, her Allah'ı ötelediğinde kalbine bir siyah nokta gelecek. Bunu böyle bakacaksın. Buna böyle bakmadığın sürece gafletten kurtulamazsın.
Şeytan yuları taktığı gibi seni bir oraya çeker bir oraya. Bu çekmesinden kurtulmak istiyorsan öncelikle kalbinden dünya sevgisini atacaksın. Atmaya gayret göstereceksin. Nasıl atacaksın? Bir kere dünyadaki gelişmelerle ilgilenmeyi bırakacaksın. Dünyalık gelişmeler seni oyalamayacak. İşte şimdi şu araba çıkmış, şimdi şu telefon çıkmış. İşte şimdi şöyle süsleniyorlar, işte bilmem ne yapıyorlar. İşte dünyalık ne varsa. Bu gündemi takip etmeyi bir bırakacaksın. Gündeminden şu dünya hayatını bir silmeye bakacaksın. Şu kadar param var şunu yapayım. Bu kadar şuyum var şunu yapayım. Ya sana dünyalık biriktir diye mi sen burada yaratıldın? Dünyalık biriktirmek için mi sen bu dünyada var oldun? Hayır. Allah'a kulluk için <clears throat> var oldun. Allah'a kulluğu birinci sırada tutmadığımız zaman şeytan seni aldatır. Bu aldatması da çok kolay olur. Çünkü Allah'ın zikriyle meşgul olan bir kalbin yok. Her zaman gündeminde dünya. Kalbinde dünya yenilikleri. İşte şu futbol takımındaki şu oyuncu ne yapmış? İşte bilmem basket maçında ne olmuş? Yani bunları insan ilgilenmeye bırakması lazım. Bıraksın ki bu hayattan bir lezzet alsın. Bitmeyecek çünkü. Dünyalık sen neyi bitirebiliyorsun? Nefsin istemediği bir şey kalıyor mu? Kalmıyor. Habire istiyor. Ama seni şeye sokuyor yani. Çukurun dibine kadar sokuyor. Adam o kadar güzel hayatlar yaşıyor ki. Yaşıyor, yaşıyor, yaşıyor. Tamam bitti diyor. Benim yaşayacağım kalmadı galiba dünyada. Yaşayacak bir şey kalmadı diyor yani. İşte bir kardeşimiz var öyle diyor. Ben bu dünyada her şeyi yaşadım diyor. Her şeyi yaşadım. Bütün zevkleri tattığımı düşünüyorum diyor yani. Bu saatten sonra diyor ben ne yapacağım diyor. Ya intihar edeceğim diyor. Ya diyor yönümü diyor Allah'a dön, dönmem lazım. Çünkü bir lezzet alamıyorum artık bu hayattan diyor. Ki en azından seçim hakkı bulmuş bak Allah'a yönelmek istiyorum diye. Çoğusu bunu da bulamıyor. Çünkü öğretilmemiş. Etrafında hiç böyle bir insan yok. Seçeneği yok yani. Seçenek sunacak bir tarafı yok. Bu dünya gün geçtikçe lezzetli, lezzeti azalır. Dünyalık ne bulursan bul. Dünyalık nimetler her zaman böyle. Gün geçtikçe lezzeti azalacak. Bunu böyle bileceksin. Yani sen çok açsın, makarna yedin. Bir dahaki öğün gene makarna yedin. Bir dahaki öğün gene makarna yedin. Eğer dünya nimetleri tatlanacak olsaydı üçüncü, dördüncü makarna yiyişinde tatlanır giderdi. Ama hiçbir zaman tatlanmayacak. Her zaman bu ne ya, her gün bunu mu yiyeceğiz diyeceksin yani. Bunu diyecek insan. Her zevki böyle bakman lazım. Çünkü dünya nimetleri ilk başta tatlıdır, acılaşarak gider. Ahiret nimetleri ilk başta acı olur, sonra tatlılaşarak gider. İnsanoğlu o acı tarafını sabretmiyor. Aslında acı değil başta. Ama nefsin öyle bir uzaklaşmış ki tatsız geliyor ibadetler. Acı geliyor sana bu ibadetler. Bunun acılaşmasına aldanma.
İbadetler lezzetli tarafa doğru gidecek. Sen biraz sabredeceksin. Allah'a muhabbete ermeye çalışacaksın. Yani bu sana külfet gibi ibadet yapmayacaksın. Bu Rabbime yakınlaşma yolu. Allah Celle Celaluhu bana bu ibadeti emrettiyse kesinlikle bunda bende büyük hayır var. Ben bunu tutmam lazım. Allah'ı çok çok zikredin buyuruyor. Allah'ı öyle çok zikredin ki diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, size karşıdan bakanlar deli sansın. Böyle hadis-i şerif var yani. Sen o kadar çok Allah'ı zikret ki sana bakanlar bu delirmiş, delirmiş desinler yani. Şimdi böyle zikredebiliyor muyuz? Zikredemiyoruz. Karşıdan bakan adam seni normal görüyor. İşte alacağımız mevkiler onlar. Sana delir demiyor. Ama Allah'a niye öyle bakıyorlar? Bir de işin o kısmı var yani. Adam nefsine o kadar tabi ki senin mesela namaz kılıyorsun, arkasından tesbih çekiyorsun, adam deli herhalde bu diyor. Yani. Halbuki tesbih çekmek normal bir şey. Veya namazda sarık takıyorsun, herhalde delirmiş diyor. Yani o kadar düştük yani. Ama Osmanlı zamanında veya eski dönemlerde Selçuk zamanında olsan daha farklı, daha çok çabalaman lazım ki deli gibi gözük. Şimdi öyle gözükmeye de gerek yok yani. O kadar çabalamaya gerek yok. Çok basit şeyler, normal yaşadığın İslamiyet'i yaşasan bile deli olarak bakıyorlar sana. İşte ne o? Çocukları camiye götürüyorlar. Hemen çıkıyor biri, sanki uyuşturucu kullanırlar, kullanıyorlarmış gibi, böyle şey yapıyorlarmış gibi <laughs> tepki veriyorlar yani dünya ehli. Bak namaza giden çocukları bile deli olarak görüyorlar yani. Ya da götürenleri deli olarak görüyor, görüyorlar. Yani bu zamanda aslında işimiz kolay. Anlatmak istediğim o. Çünkü etraftaki insanlar zaten sen normal, yani bir tarikatın yapmadığı şeyleri normal İslamiyet'i yaşasan bile, ekstra sünnetleri yapma, yapmasan bile, yani bir iki tane sünneti hayatına geçirmiş olsan bile zaten dünya ehli seni deli görüyor. Doğru değil mi? Adam çarşaf, kadın çarşaf giyiyor, deli görüyorlar kadını. Yani halbuki normal. Güzel bir tesettür yani. Tesettür işte sarık takıyor, deli görüyorlar. Biz kim bilir kaç kişi arkamızda <laughs> divan deyip duruyor yani. Oluyor yani. Bunlar olduğu için işimiz zor değil inşallah. Bu da ahir zamanın son dönemlerinde olduğumuz için. Artık hani Şeyhimiz Hazretleri şey derdi. Ahir zamanın bu son zamanları artık ümmetin kaymağının olduğu yerler yani. Sütün başı değil de kaymağının yeneceği zamanlar bu zamanlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu aleyhi ve sellem ümmetimin başı ve sonu en hayırlıdır diyor. Bak başı ve sonu. İmam Rabbani Hazretleri diyor ki sonu bin yıldan sonra, yani Hicri'nin bin yılından sonra ümmetin sonudur diyor. Anladın mı? Biz şimdi bin dört yüz kırklardayız.
Yani ümmetin niye hayırlı olduğu zamanlar? Bu zamanda yapılan ibadetler kıymetli yani. Anladın mı? Büyük cihatlar var burada. Cihat büyük yani. Her yer dünyayı sardı. Dünyaya olan cihadımız büyük oluyor yani. Böyle küçük şeyler gibi tuttuğumuzu sanmayın yani. Beş vakit namazı tutmak bu zamanda çok büyük iş. Tutabiliyorsan elhamdülillah. Buna çok hamd etmen lazım. İşte üzerine ne koyuyorsan hamdini çoğaltman lazım ki Allah daha çok. Yani şükredene nimetimi arttırırım diyor. Üzerindeki manevi nimetlerin de şükrünü eda etmen lazım. Manevi ibadetlerin sen şükrünü eda etmezsen artmaz. Çünkü niye şükrediyorsun? O nimeti sana veren de Allah. Manevi nimetlerini sana kim verdi? Allah Celle Celaluhu verdi gene. O şekilde bakarsan hem ibadeti kendinden bilmezsin hem de nimetin sahibine teşekkürünü sunmuş olursun. O yüzden nimetin sahibine manevi ibadetlerimiz için ve manevi nimetlerimiz için ve dünya nimetlerimiz için daima şükürde, teşekkürde, hamdda olmamız lazım ki Allah Celle Celaluhu nimetini arttırsın hem de göğsümüze daha çok nurunu akıtsın. İnşallah. Rabbim bizi şu dünyaya meyletmekten muhafaza eylesin. Meyledenlerimizi de kurtarsın. Daima ilk adım olarak ahireti tercih etmeyi Rabbim bize nasip eylesin. Şeytan sürekli bizi ötelemekle avutuyor. Allah'ın rahmetiyle bizi avutuyor ama ölüm, sen doğduğunda ok çekildi. Ok bırakıldı yani. O sana doğru yaklaşıyor her gün. Her nefeste. Bir nefesi verdin, alamadın, öldün. Aldın, veremedin, öldün. Yani bunun şeyi yok. Kaçarı yok. Doğduğun anda bu ok bırakıldı. Seni her nefeste takip ediyor. Öyle bakacaksın. E, her nefeste bir ölüm takip ettiğini düşünürse insan gaflete düşmesi zorlaşır. Kişinin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sizin en hayırlınız günde en en az yirmi kere dünyayı anandır diyor. Ama ölümü anandır diyor. yirmi kere ölümü anan kişi sizin en hayırlılarınızdandır diyor. En az yirmi kere ölü, ölümü anman lazım. Ki biz iki, iki defa, üç defa ansak gene <laughs> iyi yani. yirmi gene çok yani. Ama hakkıyla anacaksın. Tabutta gideceğini bir düşüneceksin. O ölüm acısını bir düşüneceksin. Mezara girdiğinde bir düşüneceksin. İşte mezarda ne olacak bir düşüncen. Ki gafletle bu hayatı geçirme inşallah. Her nefesi kıymetli bilmeye dikkat edelim. Rabbim bizi büyüklerin yoluna ayırmasın.
Amin.
Bizleri cehennem ateşinden muhafaza etsin.
Amin.
Cennetine kabul ettiği kullarına eylesin Rabbim.
Amin.
Ve minallah tevfik bi hürmetil Habib bi hürmetil Fatiha.